Merhaba, ben Suna, otuz dört yaşındayım. Balık etli bir kadınım, kapalıyım ama hiçbir zaman kendimi salan biri olmadım. Her zaman temiz giyinmeyi, evimin düzenini korumayı severim. İnsan bazen görünüşüyle değil, taşıdığı enerjiyle dikkat çeker derler ya, sanırım ben o kadınlardanım. Hayatım kolay geçmedi. İlk evliliğimi genç yaşta yaptım. Sevmeden, sadece artık zamanı geldi diye evlendirdiler beni. O evlilikte çok sustum, çok sabrettim. Bir kadının sesi bazen duyulmaz ya, benimkisi öyleydi. Ama bir gün sustuğum her şeyin içimde taş kesildiğini fark ettim. O taş da yüreğime ağır gelmeye başlayınca ayrıldım. Herkes yargıladı. Kimse nedenini sormadı. İkinci evliliğim, açık konuşayım, biraz mantık işi oldu. Çünkü artık yalnızlıktan da, çaresizlikten de yorulmuştum. Eşim iyi bir insandı ama onunla kurduğumuz bağ daha çok arkadaşlık gibiydi. Maddi durumum da zordu. Kalacak yerim yoktu. Zamanla seversin, dedim kendi kendime. Ama otuz dört yaşında bir kadın kalbini susturmayı öğrense de ruhunu susturamıyor. Eşim şehir şehir dolaşan biriydi. Sürekli iş seyahatlerine giderdi. O yokken ben de Turgut Bey'le evde kalırdım. Turgut Bey. Adını ilk duyduğumda içimden otoriter biri olmalı diye düşünmüştüm. Çünkü herkes ondan biraz çekinirdi. Yaşını başını almış, kendi düzeni, kendi alışkanlıkları olan bir adamdı. Evin kuralları belliydi. Sofra aynı saatte kurulur, televizyon hep aynı kanalda açık olur, kahve hep aynı fincanda içilirdi. Ben ilk geldiğimde o düzene yabancıydım. Bir tabak yanlış koysam hemen fark ederdi. Ama hiçbir zaman kötü söz etmezdi. Sadece sessizce düzeltirdi. İşte o sessizlik bana hep mesafe gibi gelirdi. O ilk haftalarda ben hep yanlış yaptığımı sanıyordum. Acaba beni istemiyor mu diye içim içimi yedi. Bir akşam sofrayı kurarken o bana bakıyordu. Elim ayağıma dolandı. Hani bazen biri öyle bir bakar ki, o bakışta hem sorgu hem merak olur. Öyleydi işte. O an sanki bana niye geldin der gibiydi. Ama zamanla fark ettim ki o bakışlar değişmeye başladı. Artık içinde yargı yoktu, daha çok merak vardı. Bazen akşam yemeklerinde bana, bu yemeği sen mi yaptın Suna diye sorardı. Evet, derdim utana utana. Güzel olmuş, derdi kısa bir tebessümle. O tebessüm bile bana yabancı değilim duygusunu verirdi.
Bir gün mutfakta bulaşık yıkarken arkamdan "Suna, sen evi değiştirdin" dedi. Dönüp baktım, "Nasıl yani?" dedim. "Bilmiyorum, sanki renk geldi. Ev eskiden çok sessizdi" dedi. O an içimden bir şey geçti. Sanki yıllardır beklediğim bir cümleydi. Çünkü bu evde varlığım ilk kez fark edilmişti. O akşam Turgut Bey sofraya otururken elindeki çatalı bırakıp bana baktı. "İyi ki geldin" dedi. Cümle basitti ama o kadar doluydu ki. O an elimdeki tabak neredeyse düştü. "Teşekkür ederim" diyebildim sadece. Ama o günden sonra aramızda görünmez bir şey başladı. Ne olduğunu ben de bilmiyordum ama hissediyordum. Yemeklerden sonra sohbet etmeye başladık. Önceleri kısa kısa konuşmalar olurdu. Sonra o konuşmalar uzadı. Bana gençliğini anlatırdı. O yıllarda yaşadığı heyecanlardan, yaptığı hatalardan bahsederdi. Ben de dinlerken fark ettim, o aslında içinde hala genç biri taşıyordu. Sadece yıllar onu yormuştu. Bir akşam elindeki çayı karıştırırken bana dönüp "İnsan yaşlanmıyor aslında Suna" dedi. "İçinde konuşacak birini bulamayınca çöküyor." O cümle beni çok etkiledi. Çünkü ben de yıllardır içimdeki sesle baş başa yaşıyordum. Belki de aynı yalnızlığı iki farklı yaşta hissediyorduk. O akşamdan sonra sohbetlerimiz daha sıcak oldu. Artık birbirimize sıradan kelimelerle değil, duyguyla konuşuyorduk. Turgut Bey bazen bana bakarken bir anlığına gözlerini kaçırırdı. Ama o bir an bile yetiyordu. Kalbimin içinden geçenleri duyuyordu sanki. Ve bir gece yine uzun bir sohbetin sonunda sessizlik oldu. Saat epey geçmişti. Televizyonun sesi arkadan kısık bir şekilde geliyordu. Turgut Bey yanımdaydı ama konuşmuyorduk. Sadece birbirimize baktık. O an kelimelere ihtiyaç yoktu. Çünkü bazen insan sadece bir bakışta bütün duygularını anlatabilir. O gece uzun bir sessizliğin içinde iki yalnız insan birbirini ilk kez gerçekten anladı. Fırtına gibi değil, bir huzur gibiydi. Çok uzun süredir kuruyan bir toprağa düşen ilk damla gibiydi. Önce sessiz, sonra derin. O sessizlikte bile içimdeki her şey yankılandı.
Sanki yıllardır eksik kalan bir parça yerine oturmuştu. O andan sonra her şey farklıydı. İçimde uzun süredir duymadığım bir sıcaklık vardı. Utanmadım, sadece insan olduğumu hatırladım. Çünkü bazen bir kadının yeniden nefes alması için sadece birinin onu fark etmesi yeterlidir. Sabah olduğunda güneş perdelerden içeri süzülürken yüzüme vurdu. Aynaya baktım. Aynadaki ben başka biriydim. Kendini beğenmiş bir kadın değil, yeniden doğmuş bir kadın gibiydim. O gün kahvaltıya indiğimde Turgut Bey bana baktı, sadece bir cümle kurdu. Sanki yirmi yaş gençleştim Suna. O an ne söyleyeceğimi bilemedim. Sadece gülümsedim. Sonraki günlerde aramızdaki bağ konuşulmadı ama hissedildi. O bana daha dikkatli davranıyor, ben de daha özenli oluyordum. Aramızdaki sır sanki evin duvarlarına sinmişti. Eşim döndüğünde hiçbir şey fark etmedi. Ama ben farkındaydım. Artık başka bir kadındım. Artık duygularımı bastırmıyordum. Zamanla o bağ sessizliğe dönüştü. Ama o sessizlik bile bana iyi geldi. Çünkü bir kadının bir kere bile olsa kendi iç sesini duyması bir ömrün telafisi olabilir. O gece bir adama değil, yıllardır unuttuğum kendime ulaştım. Şimdi dönüp bakınca şunu söylüyorum. Bazen hayatın en yanlış görünen anları bir insanın en doğru hissettiği anlardır. Turgut Bey belki gerçekten yirmi yaş gençleşti. Ama ben o gece yeniden doğdum. Evet arkadaşlar, bir hikayenin daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, deryanızla kalın.